Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında Galatasaray, Kayserispor'u deplasmanda dört ila sıfır mağlup etti. Sarı Kırmızılıların kalecisi Günay Güvenç, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Güvenç'in sözleri, takımla gurur duyuyorum, bizim için zor bir deplasmandı ama her iki takımda da belli olduğu gibi eksikler var. Kazanmak için geldik. İlk iki maçta gol yemedik, bizim önceliğimiz gol yememek. Ön tarafta gol atabilecek kalitede oyuncularımız var, ofansı ve defansı birlikte yapıyoruz. iki bin yedi ila iki bin sekizden sonra ilk defa üç maç üst üste gol yemedik ama takım olarak bunu yaptık, takımın başarısı bu. Böyle istatistikler benim için güzel. Üzerine katmamız gereken şeyler var ama dört ila sıfırlık bir galibiyet, takımla gurur duyuyorum, böyle devam edeceğiz. G A L A T A S A R A Y I N menfaati önemli, gol yememek her zaman güzel. Her zaman elimden geleni yapıyorum. Burada Galatasaray'ın menfaati önemli. Hocam bana şans verince elimden geleni yapacağım. Bütün kupalara talibiz, aç bir takım olacağız ve bütün kupalara talip olacağız. İstatistikler güzel ama önemli olan takım olarak başarılı olmak.